Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yeni bir beş dakika serisiyle karşınızdayım. Şimdi A Y T Türk Dili ve Edebiyatı konularını özellikle son tahlilde bir beş dakika içerisinde özetlemeye, anahtar ifadelerle akılda kalıcı olmaya, kalıcı oldurmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi burada özellikle Cumhuriyet dönemi roman hikayeden biraz yazar eser ağırlıklı geliyor A Y T sınavında ama biz hangi yazarın, hangi eserin hangi döneme, hangi anlayışa ait olduğunu bilmemiz de bize işimiz, bizim işimizi çok fazla kolaylaştıracaktır. Şimdi burada Cumhuriyet dönemi romanda özellikle biz dört dönemden bahsedeceğiz. Milli ve dini duyarlılığı yansıtan eserlerden, toplumcu gerçekçi eserlerden, modern, postmodern eserlerden, bireyin iç dünyasını yansıtan eserlerden bahsedeceğiz. Bunların ilki arkadaşlar milli ve dini duyarlılığı yansıtan eserler. Şimdi bir yazarın bu anlayışla yazdığı eserlerde hangi özellikleri taşıdığını, bu eserlerdeki dil, anlatım, konunun nasıl olması gerektiğiyle ilgili önemli ifadeleri, genel özellikleri ve yazarların kimler olduğunu ve önemli öne çıkan eserlerin neler olduğunu şöyle kısaca bir beş dakika içerisinde bir özetleyelim arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet dönemi roman hikayesinde milli ve dini duyarlılığı yansıtan eserler dediğimizde bu eserlerin milli mücadele, Atatürk ilke ve inkılaplarının, aydın halk çatışmasının, Anadolu ve Anadolu insanının anlatıldığı romanlar olduğunu, hikayeler olduğunu gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla bu dönem romancıları yaşadıkları çevreyi, Anadolu'yu, milli mücadeleyi, Kurtuluş Savaşı'nı, o dönemde yaşanan bu sıkıntıları özellikle milliyetçilik kavramı çerçevesinde Anadolu insanını anlatmayı gaye edinmişler sevgili arkadaşlar. Ve bunu da tabii ki Anadolu tasvirleriyle olabildiğince realist bir bakış açısıyla e, yapmışlar. O yüzden bu dönem hikayelerinde biraz daha böyle tarih şuuru, milli şuuru aşılanmaya çalışıldığı için olay hikayelerinin e, öne çıktığını, Maupassant tarzı dediğimiz olay hikayelerinin öne çıktığını söyleyebiliriz. Yani teknik anlamda da artık Servet Fünun'dan sonraki Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi milli ve dini duyarlılığı yansıtan eserlerle beraber teknik anlamda kusursuz romanların yazıldığını da ilave edebiliriz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Milli mücadele, Atatürk ilke ve inkılapları işlenen önemli temalardan. Milli mücadele, Atatürk ilke ve inkılapları. Bunun yanında aydın halk çatışması, Anadolu ve Anadolu insanının anlatılmış. Nasıl anlatılmış bunlar? Açık, anlaşılır, sade bir dille anlatılmış. Realist bir bakış açısıyla realizm akımının ilkeleri benimsenerek anlatılmış. Özellikle Maupassant tarzı olay hikayeleri bu dönemde en fazla kullanılan hikaye türü. Teknik anlamda da kusursuz roman ve hikayeler yazılmış arkadaşlar. Peki kimler var?
Bu dönem aslında Milli Edebiyat döneminin devamı. O yüzden Milli Edebiyat döneminde başlayan Milli Edebiyat romancıları Reşat Nuri gibi, Refik Halit gibi, Yakup Kadri, Halide Edip, e, yine şu tarafta Aka Gündüz, Halide Nusret Zorlutuna, Hüseyin Nihal Atsız, Memduh Şevket Esendal, Mithat Cemal Kuntay, Bahattin Özkişi, Emine Işınsu, Sevinç Çokum gibi isimler bu çizgiyi devam ettirmiş. Bu dönemde çok önemli eserler, milli mücadeleyi, Kurtuluş Savaşı'nı anlatan çok önemli romancılar çıkmış. Mesela burada bir Halide Edip adı var deyince Kurtuluş Savaşı'nı ilk defa eserlerinde konu olarak işlemiş Ateşten Gömlek romanı çok önemli bir romandır. Bu dönemde bu anlayışla yazılan önemli bir eserdir. Yine Reşat Nuri'nin Çalı Kuşu romanı, Refik Halit Karay'ın Memleket Hikayeleri, Ya-, e, Yakup Kadri'nin Yaban, yine Halide Nusret Zorlutuna'nın Benim Küçük Dostlarım adlı eseri, Memduh Şevket'in Ayaş ve Kiracıları romanı, Mithat Cemal Kuntay'ın Üç İstanbul. Burada biraz böyle yanlış batılılaşma, Doğu-Batı çatışması, aydın halk çatışması yine işlenmiş. Yine Mustafa Necati Sepetçioğlu kırklardan sonra görebileceğimiz bir yazar. Ee, Konak romanı, Aka Gündüz'ün Dikmen Yıldızı, Emine Işınsu'nun daha çok Batı Trakya, Türklerin yaşadığı sıkıntıları anlatan romanlarıyla Azap Toprakları, yine e, Bahattin Özkişi'nin Köse Kadın romanları bu çizgiyi, yani Milli Edebiyat çizgisini, milliyetçilik kavramıyla Anadolu'yu, milli mücadeleyi anlatan o çizgiyi devam ettir-, ettirmiş. Özellikle kırklardan ellilerden sonra da yazarlar arkadaşlar. Genel çizgisiyle biz bu dönemi bu şekilde özetleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.